Lorentlabs'ten hepinize selamlar. Ben Gökhan Ateşoğlu. Yazın sıcakları iyiden iyiye kendini hissettirirken etkinlikler de hızını arttırarak devam ediyor. Bu içeriğimizde üç bin dolar trade ödülü nasıl kazanılır sorusunu cevaplıyoruz. Hazırsanız başlayalım. Global kripto para platformu Bybit, yaz aylarının gelmesi ve havaların iyiden iyiye ısınmasıyla mis gibi bir etkinlik başlattı. Bu etkinliğe katılan kullanıcılar üç bin dolara varan trade ödülü kazanabilecekler. Peki kazanabilecekler de nasıl kazanacaklar? Hadi gelin bu etkinliğin detaylarına şimdi beraber yakından bakalım. Çünkü bu etkinlik son zamanların en sıcak etkinliği. Hatta Adana sıcağı kadar sıcak desem herhalde abartmış olmam.
Öldürdün bizi lan! Kavurdun lan bizi, yeter lan, ne istiyorsun bizden?
Global kripto para platformu Bybit'e eğer üye olmadıysanız hemen şimdi üye olarak ilk yatırma işleminizin karşılığında on U S D C değerinde kupon kazanabileceğinizi de hatırlatmak istiyorum. U S D C de neymiş derseniz kısaca bir dolara sabit, stabil bir kripto para olarak tanımlayabiliriz. Bu ödül için etkinlik kapsamında kabul gören token veya coinlerden birinde sıfırın üzerinde bir yatırma işlemi gerçekleştirirseniz ödülü kazanmaya hak kazanacaksınız. üç bin dolar ödüllü trade ödülü kampanyasında daha fazla ödül kazanabilmek için de Bybit'e kayıt olduktan sonra yedi gün içerisinde yatırma işlemi yapmanız gerekiyor. Ancak yirmi dört Temmuz iki bin yirmi iki tarihinden önce muhakkak bir alım-satım işlemi gerçekleştirmiş olmanız şart. Etkinlik her ne kadar on yedi Haziran iki bin yirmi iki saat on üç ile on yedi Temmuz iki bin yirmi iki saat on üç arasını kapsıyor olsa da yirmi dört Temmuz iki bin yirmi iki tarihinden önce mutlaka alım-satım işlemi gerçekleştirmiş olmanız bu konuda oldukça önemli. Etkinlik ödüllerini hızlı bir şekilde talep edebilmeniz veya bu hediyeleri hesabınıza hızlı bir şekilde alabilmeniz mümkün. Bunu nasıl yapacağınız konusu da aslında oldukça basit. Ödül kazanmak ve kazandığınız ödüllerin takibini yapabilmek için öncelikle Bybit'e kayıt olmanız gerekiyor. Bununla birlikte platformda oturum açıp söz konusu etkinliğe katılmış olmanız ve yatırma koşullarını yerine getirmiş olmanız gerekli. Her etkinliğin ve yarışmanın koşulları olduğu gibi bu etkinliğin de bazı katılım koşulları mevcut. Bu videomuzda da katılım koşullarına tabii ki değineceğiz. Ancak bu koşulları anlatmadan önce küçük bir parantez açmak istiyorum. Global kripto para platformu Bybit hakkında eğer bilgi sahibi değilseniz size öncelikle bu konuda biraz bilgi vermek istiyorum.
Dünyaca ünlü kripto para platformu Bybit, Mart iki bin on sekiz yılında kripto yatırımcılarının ultra hızlı eşleştirme motoru, mükemmel denebilecek seviyede müşteri hizmetleri ve çok dilli topluluk desteğinden faydalanabilecekleri profesyonel bir platform olarak kuruldu. Şirket, dünya çapındaki bireysel ve kurumsal kullanıcıları için yenilikçi çevrim içi alım-satım hizmetleri, DeFi madencilik ürünleri ve bunun yanı sıra A P I hizmeti de sunuyor. Ayrıca gelişmekte olan dijital varlıklar için en güvenilir dijital platform olma taahhüdünü de sürdürüyor. Fiyat dalgalanmaları yüzünden pozisyonunuz haksız yere kapandığında Bybit, kullanıcılarının varlıklarını adil piyasa fiyatlarından telafi ettiğini açıkladı. Bybit'in yedi yirmi dört müşteri desteği sayesinde kullanıcıların özellikle yardıma ihtiyaç duyduğu zamanlarda asla cevapsız kalmadığının garantisi veriliyor. Güvenlik alanında yapılan yatırımın büyüklüğü, bir şirketin genel güvenlik taahhüdünün ve kapasitesinin bir göstergesi olduğu bilinen bir gerçek. Güvenlik alanında yaptığı yatırımlarla sektöre öncülük eden Bybit, bütçesinin yüzde yirmi beşini sadece bu alana ayırıyor. Aynı zamanda geçtiğimiz ay başlayan tam sekiz milyon dolar ödüllü W S O T etkinliğinin de sahibinin Bybit olduğunu hatırlatmak istiyorum.
So, do you have what it takes? This June twenty-seventh, come meet us at the starting line. W S O T twenty twenty-two. The race is yours. Bybit.
Biz bu içeriğimizi hazırlarken W S O T etkinliğinin sonuçları henüz açıklanmamıştı. Ancak siz izlediğinizde açıklanmış olabilir veya birkaç gün sonra açıklanacak olabilir. iki bin yirmi bir yılında yapılan W S O T etkinliğinde tam tamına üç milyon dokuz yüz bin dolarlık ödülün kilidi açılmıştı. Birinci gelen takım sekiz yüz kırk bin dolar trade ödülü kazanırken birinci solo trade ödülünü kazanan kişi ise iki yüz elli yedi bin iki yüz elli dolar trade ödülü kazanmıştı. Eğer bu yıl düzenlenen Bybit W S O T iki bin yirmi iki etkinliğine katılamadıysanız gelecek yılda düzenleneceğini düşündüğümüz etkinliğe katılmanızı muhakkak öneririz. Çünkü sadece takım veya solo trade ödülü yok. Birçok etkinlik ödülü veya hediyeler de olabiliyor. Bu arada bu tür etkinlik veya yarışmalardan haberdar olmak için bizi takip etmeyi ve bildirimleri açmayı unutmayın. Peki gelelim asıl konumuza. Bybit'in düzenlediği üç bin dolarlık trade ödülüne katılım koşulları neler? Öncelikle etkinliğe katılmak isteyen kullanıcıların Bybit'e daha önce yatırma işlemi gerçekleştirmemiş olmaları gerekiyor. Platformdaki ilk yatırım işlemini gerçekleştirerek kampanyaya katılma hakkı kazanabilirsiniz. Bybit'e kaydolan kullanıcılar yatırdıkları tutarın ödül hesaplamasına dahil olabilmesi için yedi gün içinde işlem yapmaları gerekiyor. Ancak yedi günü aştıktan sonra yapılan işlemler ödül hesaplamasına dahil olmuyor. Ayrıca kullanıcıların yatırma işlemi için verilen yedi günlük sürenin ardından son üç gün içinde yatırdıkları tutarı çekmesi otomatik olarak diskalifiye edilmesine sebep oluyor. yirmi dört Temmuz iki bin yirmi ikiden önce yapılan alım-satım işlemleri işlem hacmine ve ödül hesaplamasına dahil oluyor. Ancak bu tarih itibariyle gerçekleşen işlemler işlem hacmi ve ödül hesaplaması için geçerli olmaz. Bununla birlikte işlem hacmine hem vadeli işlemler Hem de spot işlemler dahil. Kampanyaya katılıp şartları yerine getiren kullanıcıların ödülü etkinliğin sona ermesinin sonrasında otuz gün içerisinde dağıtılıyor. Google Drive dosyasından da takip edilebilen bu kampanya içerisinde geçerli olan iki yüz beş adet token var. Hatta bu kampanya içerisinde geçerli olan iki yüz beş token'ı aşağıya bırakacağımız Google Drive linkinden takip edebilmeniz mümkün. Şunu da tekrar hatırlatmak istiyorum. İşlem hacmine hem vadeli işlemler hem de spot işlemler dahil. Her Bybit hesabıyla aynı zaman dilimi içerisinde yalnızca bir yatırma kampanyasına dahil olabilirsiniz. Kullanıcıların aynı anda iki veya daha fazla kampanyaya katılmasına izin verilmiyor. Bybit tarafından verilen trade ödülleri ve kuponlar yalnızca vadeli ve süreli coin vadeli sözleşmeler üzerinde kullanılabiliyor. Buna spotta yapılan işlemler dahil değil. Bybit ekstra trade ödülü kazanmak için çok sayıda hesap açılmasına ve yasalara aykırı sahtekarlık içeren veya zarar verme amacı güden diğer her türlü eylem olmak üzere dürüst olmayan ve kötüye kullanım içeren eylemlerde bulunan kullanıcıları diskalifiye etme hakkını elinde tutuyor. Etkinliğe dair herhangi bir sorunuz veya sorununuz olursa mutlaka yedi yirmi dört hızlı ve kaliteli hizmet veren Türkçe dil destekli Bybit'in müşteri hizmetlerine ulaşın. Anında sorunuzu veya sorununuzu çözeceklerdir. Görüşmek üzere. Bu içerik yatırım kararları alınmasında asla temel alınmamalı, yatırım işlemleri için bir tavsiye olarak yorumlanmamalıdır. İlgili riski tam olarak anladığınızdan ve deneyim seviyenizi, yatırım hedeflerinizi dikkate aldığınızdan emin olun. Eğer ihtiyacınız varsa bağımsız finansal tavsiye almalısınız. Herhangi bir yatırımdan, kullanımdan, kardan veya zarardan kullanıcılar tamamen kendileri sorumludur.